Hep öderim. Ha, şimdi ödedim telefonu da. Şimdi geldim buraya, elektriği ödeyelim. Zaten biraz da borcumuz var. 1400-1500 lira vereceğimiz var. Burada hayat zor. Çok çok zor. Yani bir günden diğer güne ne vereceksin bilmem.
Dünya kadar para. 1 milyara yakın geldi. Benim çocuklar söylediğine göre.
Yani eski
bir ayda. Evet. 1 milyar.
Aynı, hep aynı gidiyor yani.
Geçen ay ne kadar ödediniz?
Geçen ay 300 kusurat falan ödedim.
Bu ay ne kadar geldi?
Bu ay 200 lira bir şey falan. 200.
Geçen ayla bu ay arasında fark var mı?
Vallahi benim faturamda var.
Geçen ay ne kadar?
Ama ben klima kullanmam. Soba, gaz sobası kullanırım. Geçen ay 300 kusur kullandım. Bu ay 279.
Yani fark var illaki biraz. Az da olsa fark var.
Pahalı mı efendim?
Pahalı tabii ki. Yani ne kullanıyorsak elektrikli kullanıyoruz o yüzden.
Geçen ay
Tabii, tabii, çok fark var. Yani Geçen aydan değil, bir değil, 2020'den beri sürekli artış var.
geçen ayda ne kadar?
Düzenli olarak sanki her ay bir 10 lira, 15 lira farklı fazla oluyor. Tabii yani evde klima vardı, onu söktürdük. Şimdi tüp gaz zamlandı. Her şey zam. <laughs>
Vallahi her ay yükselir, değişir. Daha hanım şey indirim saatine göre ayarlar. Çamaşır, bulaşık bilmem ne. Gene gelir işte. Yani hanım gece kurar şeyi. En indirimli saatte çamaşır, bulaşığı. Daha ne yapabilir ki? Bu soğuk havada ya soba yakacaksın ya klima yakacaksın mecbur. Elektrikler zaten düşük. Bira kesiliyor. Isınmaya çalışıyor ama ısınamıyor.
Var, var. Bayağı yükselmiştir.
Yani zamlardan dolayı hep yüksek geliyor, değil mi?
Yüksek geldi ama kimse bilmez tabii nasıl olduğunu. İçerisine nasıl girer bu artma, nesi nesidir bilemem. Şu an atıyor 300 çeken, bir bakın ansızın 500 TL geliyor. BSİ'sini mi arttırır, nesini arttırır bilmeyik.
350 TL.
Geçen ay ne kadardı?
Geçen ay da yine aynı 380, 400 geliyor. Valla sıcak suydu, şeyde, şofbeni kullanmıyoruz. Soba koyduk. Odunlu soba, ondan idare ediyoruz. Elektriği fazla yakmamaya çalışıyoruz. Ne yapalım ekonomide?
Vallahi şu an zam gelmedi herhalde daha. Bilmem, herhalde bundan sonra gelebilir.
Tedbirli kullanmaya başlayacak mıyız efendim?
Tedbirli kullanmamız lazım.
Teşekkür.
Yani bundan sonra beklenir. Her şey hayat pahalılığı girdikten sonra herhalde bunlara da yansıyacak.
Herhalde zam olursa yeni yıla 500-600 civarı herhalde.
Düşündünüz mü?
Tabii ki yani tüm sosyal hayatımızı zamlar etkiledi. Düşüşünü bekleriz ama bakalım inşallah seçimlerden sonra yeni kurulacak hükümet düşüşü sağlar.
430 çok değil.
Geçen ay ne kadardı?
Geçen ay 173.
Bu fark nereden geldi efendim?
Vallahi bilmiyorum, zamlardan geldi. Vallahi mümkün mertebe klima yakmamaya çalışıyoruz ama tüp daha fazla. Arada klima da var yani. Hayat daha zor olmaya başladı ama asgari ücret böyle devam ederse olmayacak zaten hiçbir şekilde.
Nereye kadar zamlar, elektrik?
Geçinmek çok zor.